Çıkmış olduğu bu yolculuğu hakkını hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Birazdan huzuruna defnedilecek, huzuruna getireceğiz, kabri, kabre koyacağız. Men Rabbüke diye başlayan suallere, yani Rabbin kim diye başlayan tüm suallere kolaylıkla ve de rahatlıkla cevap vermeyi nasip eyle ya Rabbi. Kabrini cennet bahçelerine La ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh kelime-i tayyibe-i münce-i mübarekeyi söyleyerek gülerek çene kapamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Camimizde klimalar açık, camimiz serin. Erkek cemaat camiye buyurabilirler.
Ellerinize dikkat edin abiler. Özellikle
Bu merhumeyi, kardeşimizi dünya hayatındayken nasıl zannederdiniz? Ahirete yönelik hak ve hukukunuz varsa şayet, kul hakları da ve de komşuluk hakları da dahil olmak üzere her türlü hak ve hukukunuzu helal ediyor musunuz? Helal, helal ediyor musunuz? Helal, helal ediyor musunuz? Helal. Razı mısınız kendisinden? Razı mısınız kendisinden? Razı mısınız kendisinden? Allah Teala yapmış olduğunuz bu hüsnü şehadetleri huzurunda kabul eylesin. Allahu Ekber. Annelerinde olacaktır.
Demek anlıyor, anlıyor. Yavaş yavaş sağlam. Bırakma.
Baba başörtü.
El Fatiha.